Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti efsane bir bölümü geride bıraktık. Yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Apo ve Kıvılcım arasında yaşananlar bizleri ekranlara kilitledi diyebiliriz. Çünkü Apo ve Kıvılcım arasındaki konuşmada Kıvılcım'dan Apo adeta Alev'e sırtlarını çevirmemelerini istedi. Ama arkadaşlar bunu isterken kendi ailesinden de büyük tepkiler gören Apo bakalım bu tepkilere karşı nasıl bir tutum izleyecek derken arkadaşlar Apo yeni bölümün son sahnelerinde kalp krizi geçirdiğini gördük. Tabii ki de arkadaşlar Apo ölerek diziye veda etmeyecek. Kısa sürede hastaneye kaldırılan Apo tabii ki de kurtarılacak arkadaşlar ve hastane sahnesinde ise Pembe ve Alev'in birbirine girdiğini göreceğiz. Efsane sahneler Kızılcık Şerbeti'nde bizleri bekliyor. Önümüzdeki bölümlerde Apo'yu terk edecek isim ise Alev olacak. Alev ve Apo arasının fazla uzun sürmeyeceğini ve ayrılığın yaşanacağı gelen duyumlar yönünde. Peki kimler Apo ve Alev ayrılsın ister? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki analiz videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.